Çalıştırdın mı anneciğim arabayı?
Çalıştırdım. Hmm.
Nereye gidiyorsun? Bahadır nereye gidiyorsun?
Hmm, Isparta'ya.
Aa, öyle mi?
Evet. Hmm. Dur motorları ettim. Geldim Isparta'ya.
Geldin mi Isparta'ya?
Geldim. Bak hayır.
Hani nerede?
İşte. İşte.
Evet.
Motorlar sesli ama. Ya Ayskin arabası kırıldı.
Bu ne arabası Bahadır?
Ayskin arabası kırıldı.
Ice cream.
Bu arabası kırıldı.
Aa, neresi kırılmış?
Cam ta şurası tepesi.
Evet, tepesi. Orası hava alıyormuş.
Evet.
Bahadır sen usta bir şoför olmuşsun anneciğim.
Evet.
Oralar ne?
Düğmeler.
Aa, düğme mi? Ne düğmesi ki acaba oralar?
Motor düğmesi.
Hmm.
On bire geldi saat. Annem geriye gidiyor.
Tamam anneciğim. Efendim buradayım anneciğim.
Ama bizim bu araba bozuldu. Sen tamirci misin?
Tamirci çağıralım hemen.
Bahadır, koltukları nerede bu arabanın?
Aa, koltukları yokmuş arabanın.
Yok. Ama
Neredeymiş?
Isparta'daymış.
Orada mı?
Evet.
Bence hemen bir tamirci çağırmalısın anneciğim.
Bu kimin arabası?
Arabası.
Acaba nerenin?
Ama araba bir motorlar
Bahadır, bakım yaptırman lazım bu arabaya.
Hadi inelim.
Bu şey
Hadi el salla artık. Hadi el salla artık.
bilmeyelim.